Evet arkadaşlar, herkese selam. Yine Korucuk'tayız bugün. Geçenlerde bir video çekmiştik. Burada bir darı vardı. Bıçılmıştı. Bu darıyı şu an burayı icarlayan kişi ya da elemanı ya da artık kim yapıyorsa paket balya şeklinde hazır hale getirmiş. Traktör arkasında bulunan cihazla, makinayla bu işlem gerçekleştiriliyor. Evet. Maşallah. Çok güzel. Kuru olunca çok güzel estetik gözükmüyor ama bizim yan tarlada yoncalar bu şekilde olunca altta yeşil kalıyor. Yonca üstteki balya kurumuş şekilde çok güzel bir estetik görüntüsü var. Şöyle tarlanın içinden dolaşıyoruz. Önceden koyun olanlar böyle buralara koyunlarını otlatmaya getirirler. Kozalakları sahibinden izinsiz çalanlar olur. Kozalak demişim. Neydi bunun ismi? Artık hatırlayamadım ya. Eşik miydi? Darı eşi. Evet. Darı eşi. Yani sıkışıyor. Arkadaş sıkıştığı için hareket etmediğinde bazı yerlerde az herhalde. Ondan dolayı traktörden inip şey yapıyor. Balyayı kaldırıyor. Çıkıyor. Erkut marka traktör. Bakın. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet. Bak biraz şey çıktı. Hasarlı çıktı. Tam güzel çıkmadı. Çünkü o tarafta şey yokmuş demek ki.
2022 model Parmak marka balya yapma makinesi. Buradan Balıkesir Balya'ya selam olsun. Denizlili kardeşleri oraları da bilir. Evet. Eşikler bunlar çay sobalarında kullanılır. Biz kullanıyoruz. Normal sobada da tutuşturmak amaçlı yapıyorlar. Bak. Şimdi ön tarafta balya var. Arkadaş kaldırmaya gitti. Traktörle geçebilmek için. Genç arkadaş. Uşak plakalı traktör. Uşaklılara selam olsun buradan. Şu an battaniyesi de meşhur. Evet. Tam da olmayınca sıkıntı oluyor. Yapmıyor cihaz. Şöyle yakın çekim. Biraz daha yaklaşalım. Diğer tarafından alıyor. İşleye işleye öbür tarafına doğru taşıyor ve oradan sonra işte paketleme kısmına, sıkıştırma paketleme kısmına getiriyor. Bu işlerden ben anlamam. Ama hoşumuza gidiyor tabii izlemesi. Böyle tozuyor tabii. Rüzgar bu tarafa doğru esiyor. Traktör güzel. Şöyle balyaların o taraftan gidelim birazcık. Yan tarlada bildiğiniz üzere pamuk var. Yine sıkıştı herhalde, atmadı. Arkadaş durdurdu. Evet. Gelsin bakalım.
Biz şimdi tarlanın başına doğru gidelim arkadaşlar. Rüzgar var. Rüzgardan da şeyi yemek istemeyiz. Tozu. Çok kötü oluyor. Bildiğiniz üzere. Mısırlar tabi şeyine yetişemedik. Artık biçer gelmiştir burayı. Halletmiştir. Sıkıntı mı oldu acaba? Hemen gidelim. Kolay gelsin. Sıkıntı mı oldu? Sıkışıyor mu? Vay be. Evet. Çiftçilik zor gençler ya. Çiftçilik zor. Özel sektör çok zor. Çiftçilik zor. Yaşamak zor ya. Şey dönmüyor. Acaba markadan kaynaklı mı bilmiyoruz tabi. Anlamayız. Çiftçilerimizi desteklemelerini isteriz. Şöyle bu taraftan görüyorum. Bıçak tarafı bu tarafta, bıçak alıp yan tarafa doğru taşıyor. Ondan sonra balyayı yapıyor makine. Tozuyor. Arkada kısmı ipi bozmasa yeterli. Şu şekilde ip var. Oh. Makineyi siz daha iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Acaba neyi var ya? Genç arkadaş da bilemedi herhalde.
Çiftçi arkadaşlar yorumlara yazarsa bunların sıkıntılarını. Balyalama işlemi devam ediyor arkadaşlar. Devam edecek. Yani bu yarıda bırakılmaz tabi. Korucuğun güzellikleri. Hem şehir merkezine yakın, hem böyle doğal köy işlerinden uzak değil. Bir gün eşek binmeye gideriz inşallah. Şu yan taraflarda var diyorlar. Sıkıntı sanırım büyük. Maşallah yazmış. Şöyle de ay yıldızımız. Evet arkadaşlar. Ben arkadaşa bir su getireyim evden. İşini yaparken biraz ben su, içecek falan getireyim. İçsin arkadaş. Hem dinlenmiş olur bu arada. Ben videoyu sonlandıracağım. Herkes kendine iyi baksın. Abone olmayı unutmayın. Herkesi seviyoruz. Görüşmek dileklerimle.